Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz geçtiğimiz haftayı Çelebi Hava Meydanları hissesi Çelebi'nin nasıl geçirdiğine yönelik olarak çekilmekte. Çelebi Hava Servisi Anonim Şirketi hissesi Çelebi geçtiğimiz haftayı maalesef negatif kapattı. 11 Ekim 2024 Cuma günü günlük bazda %1,08'lik kayıpla 1747 liradan haftayı tamamladığını, gün ve hafta kapanışı yaptığını görmekteyiz. Aslına bakarsanız saat 17 sularında 1727 seviyesine kadar sarkmıştı. Ancak kapanışa yakın bir miktar toparlanarak 1747'den günü tamamladı. Bu düşüşle birlikte son 5 işlem gününde %0,40'lık artış gördü endeks. Eğer 1727'lerde kapatsaydı haftayı, şuralarda kapatsaydı son 5 işlem günü içinde kırmızı yakacaktı. Ancak bir miktar toparlanması sayesinde kapanışa yakın en azından son 5 işlem günü için yeşil yakarak kapatmış oldu. BIST 100'den de kısmi de olsa pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Zira BIST 100 endeksi son 5 işlem gününde %3'ün üzerinde değer kaybetti ve 8876 puandan haftayı kapattı. Çelebi Hava Servisi Anonim Şirketi hissesi Çelebi'de geçtiğimiz hafta kim aldı kim sattı, AKD'si nasıldı, buna yönelik olarak bir inceleme yapalım bir de. 7 Ekim Pazartesi 11 Ekim Cuma günleri arasında Ata Yatırım'ın alımda ilk sırada olduğunu görüyoruz. 5379 lot almış nette. Onu Yapı Kredi takip ediyor 2162 lotla. Ziraat Yatırım 957 lot almış nette. Ünlü Menkul 738 lot, QNB 723 lot. Diğer aracı kurumlarında 2300 lot seviyesinde alım yaptığını görüyoruz haftalık bazda. Satış tarafına baktığımızda Ak Yatırım ilk sırada 2737 lotla. Onu Bank of America takip ediyor. 2585 lot satmış. BOFA'nın ardından Vakıf'ı görüyoruz 1933 lot. Bank of America, Vakıf, ardından Marbaş geliyor 1385 lot satmış. Yatırım Finansman 723 bin lot, pardon 723 lot ve diğer aracı kurumlarda 2900 lot seviyesinde satış yapmışlar. Takastaki duruma bakacak olur isek haftalık bazda 7 Ekim Pazartesi ila 11 Ekim Cuma günleri arasında yatırım fonlarının hissede 4851 lot takas artırdığını görüyoruz. Onu Citi takip ediyor 3500 lotluk takas artırımı ile. Ziraat'ten 1100 lot takas artırımı yaşandığı görülüyor. Yatırım finansman 900 lotun üzerinde. İş yatırımdan da 400 lot seviyesinde takas artırımı gerçekleşmiş. Diğer aracı kurumlarında 2500 lota yakın takaslarını artırdıklarını görüyoruz. Vakıf yatırım takas azalanlar, takasını azaltanlar arasında ilk sırada 3400 lota yakın seviyede takasında azalma görülüyor. A1 Kapital 2111 lot, Marbaş 1952 lot, Deniz Yatırım 775 lot, Info 751 lot ve diğer aracı kurumlarda 4261 lot seviyesinde takasını azaltmış durumda Çelebi Hava Servisi Anonim Şirketi hissesi Çelebi'de. Bu arada TAV Havalimanları nedeniyle buna da genellikle hava meydanı diyesim geliyor, sürekli dilim oraya gidiyor ama Çelebi Hava Servisi AŞ hissesi Çelebi. Bilindiği üzere son dönemde iyi performans göstermediğini söyleyebiliriz. Ancak kötünün iyisi konumunda. Şöyle ki BIST 100 maalesef bilindiği üzere 2024 yılını tek kelimeyle berbat geçirdi. Çelebi de pek çok hisseye nazaran daha dirençli durmuş oldu diyebiliriz. Evet, bu bir teselli değil ama çok daha ciddi şekilde değer kaybeden hisseler gördük. Çelebi de en azından değer kaybı biraz daha kısmi kaldı. Kötünün iyisi olarak bu nedenle dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın yeni hafta başlıyor Borsa İstanbul'da. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.